Telefonu nereye koyacağım bilemedim. Ne? Hoş geldin Fox. Efendim Axel. Selam Eylül, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz bakayım? Merhaba Ege, hoş geldin. Aynen öyle. Beşinci yıldızı da taktık. <laughs> Selam Zeynoş, hoş geldin. Afiyet olsun Eylülcüğüm. Aynen, bütün modlar bir anda doluştu. Beni mi bekliyordunuz? <laughs> Biz kızlarla biz de kutlamaya gittik akşam İso'yla. Kızlarla şimdi parka geldik. Hilmiş. Rica ederim. Kime gel gel yapıyorsun sen? Hı. Ne o? Su. Evet anneciğim, su. Parkta park ama. Evet, park. Evet. Güzel. <laughs> Elmira. Gel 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 gel. Kime gel gel yapıyorsun? Ha, kim var orada? Gel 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 yapıyor belli kız. Bura Ahmet Haşim Parkı. Keçiören'de değil. Elmira, evet. Teşekkür ederiz. Elmiş. Bana ne diyeceksin Doğukan?
Hayır, hayır, hayır. Telefon almak yok. Tamam, al o zaman. Emziğinle. Hayır, telefon yok aşkım. Su şişesi vereyim mi? Oynamak ister misin? Al. Selam Ayşe, Ayça hoş geldin. Terledin mi? Yani sana mı benziyorum Melisa? Evet, burası park. Selam Yiğit, hoş geldin. Olsun, komple beden dersindeymişsin gibi düşün. Teşekkür ederim Ahmet, hoş geldin. Elisa, ne var orada anneciğim? Ne o? Hı? Elisa. C. Haftaya oynarsın artık. Boş ver. Takılmayın öyle şeylere. Şş, <laughs> ne yapıyorsun sen? Merhaba Hakan, hoş geldin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler Ahmet. İyiyim, sen nasılsın Hakan? Dur dur dur. Sinek var aşkım. Teşekkür ederim. Kızım. Bugün tatil değil mi ya size? Nereye daldı gözün? Alper de zaten çok fazla gelmiyor artık. Ne demek? Dışarıyı göstereyim. Buraya ne olmuş ya?
Şöyle parktayız kızlarla. Bu birinci kızım, bu da diğer kızım. Tamam Hakan, sıkıntı değil. Görüşürüz tekrar. Yok, abinin işi var orada. Normal bir park ya bence. Teşekkürler gezegen. Ha? Ne var orada? Su mu var aşkım? Evet anneciğim, su var orada. Atayım mı sizi havuza? Hı? Bir yüzün gelin. Arabaya ne sürülmüş ya? <laughs> Hadi bakalım. Seni sabitliyorum bir Fox. Teşekkür ederiz. Aynen. Anne olmak çok zor vallahi, evet. Bir de bunu anne olmayanlara sormak <laughs> lazım. Bura güzel, serin aynen. Ben de serinlemeye geldim <laughs> zaten. Havuzun kenarına durduk. Daha yüzmeyi bilmiyorlar ya. Atar mıyım sizce çocukları? Gel gel yap hadi. Tamam, sana telefonu bir daha göstermeyeceğim. Bak ne ara yakınlaştırdı. Ah. Bir öpücük versene bana. Selam Efe, hoş geldin. Anneciğim ne oldu? Otur sen. Hadi otur. Sen oturmayı biliyorsun. Dur bakayım şunu şöyle düzeltelim. Yok, burası Ankara. C. Su vereyim mi aşkım? Su içelim mi anneciğim? Dur. Dur bakalım, bir su içelim. Susadın mı? Dışarıdayım Beyza'cığım. Çocukları parka getirdim. İkizleri göstereyim. Biri burada. Ankara'nın neresindesin Efe? Diğeri de burada. Selam aga, hoş geldin. Ah.
Ah, ver. Kardeşin de su içsin, ver. Ben şu an Çankaya'dayım. Dur. Ne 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 ne. No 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 no. Biz Keçiören'de değiliz. Evet, üstteki aynı ben. Hah, buna sen oyna aşkım. C. Aa. O ne? O neymiş? Va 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 va. Aa, o ne? Kuş mu var orada? Evet, kuş. İyi bakalım Efe. Uzak oralar bize ya Ege. Abinin bir işi var. Oraya gitti, gelecek birazdan o da. <laughs> Ne o? Nerede anneciğim kuş? Orada mı? Kuşlara bakıyor bizimkiler. Zaten çok hayvanseverler. Su içsene sen. Al. İçmeyecek misin? Al sen su iç bakalım. Sen kapağıyla oyna. No, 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 no. Al. Saçmalamayın arkadaşlar. Kimse kimseye numara falan vermesin. Adım Elif. Anneciğim nasıl kucağa alayım dışarıda? Ha? Nasıl alayım? Şimdi seni alsam kardeşin de kucak isteyecek. Babanız yok, tek başımayım anneciğim. Hadi otur da kuşlara bak. Kuşlar nerede? Bir otur bak bakayım kuşlara. Bak bak, orada kuş var, gördün mü? Nerede? Orada da mı var? Orada yok ki aşkım. Gitmiş. Kız yine mi kameramı yaklaştırdım?
<laughs> Onu ben demedim ama neyse. Ne oldu? Ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. Çocuklar durmuyor. Ne oldu? Göremedin mi kuşları? Bak şurada. Orada arkada hepsi, gördünüz mü? Kızı ve oğlum. Kızım ve oğlum yok. İkisi de kızı. İki tane kızım var. Tuğba derim. Evet ama aslında sıcak da biraz rüzgar esiyor arada. Bir de hastalar şu an. O yüzden çok ince giydirmedim. Arkadaşlar durmuyorlar ama şu an. <laughs> İkisi de ağlıyor. Gel. Bir saniye o zaman. İkisini de kucağa alayım. Gel. Hop. Ver ver. Tut bakayım şunu sen. Sen şu telefonu bir tut. Tut kızı. Evet, yayına Elisa devam ediyor. Bütün kafasını yakınlaştırdı. Dur anneciğim dur. Tamam, seni de alacağım. Bunu nasıl yaptın yine? Tut. Kızlarına da Elmira ve Elisa. Ver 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 ver. Gel. Ver şunu. Ver tamam. Dur bakayım. Göremiyorum hiçbir şey. Teşekkür ederiz. Yayını kapatmam lazım. Hiç durmuyorlar. Görüşürüz. Dur, babanızı bir arayalım. Durun.